Onun döneminde yaşayırıq. Ona karşı atılan zulümler, iftiralara karşı sabredirik. İnşallah yerimizde Peygamber Efendimizle beraber savaşanların yeridir. Devamında o İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın buyurduğu hadise geri dönürəm. Der fihi sünnetun minel enbiya. Deyir, benim evladım altı tane peygamberden irs alıptır. Sünneti var. Altı tane peygamberden irs alıptır. Bunlardan birincisi Hazreti Nuh'un uzun ömürlülüğü. İmam Zaman Aleyhisselam ondan irs alıptır. Hazreti Nuh dokuz yüz elli sene sadece peygamberlik yaptı. Genelde deyirlər dokuz yüz elli sene yaşadı. dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Bir rivayette var bin yedi yüz yıl yaşadı. Başka bir rivayette iki bin yedi yüz yıl yaşadı buyurur. Ama bu dokuz yüz elli senelik tebliğ ve peygamberlik döneminde rivayette var ya sekiz kişi ya da seksen kişi hidayet oldu. Bunca zaman içerisinde. İkincisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın da doğduğu gün belli değildi. Bazen öyle olurdu ki insanların putlara karşı, putlara karşı inançlarından dolayı insanların içinden çekilirdi. Gaybete